İşittim ki ey bahtı güzel şah, büyülenmiş genç sultana şöyle demiş. Kafasını kesmek üzere zenciye vurunca aslında boğazını deri ve et olarak kesmişim. Korkunç bir sesle haykırınca onu öldürdüm sandım. Karım bu sırada derin uykulardaydı. Benim oradan ayrılmamdan sonra uyanmış ve kılıcını alıp kınına sokmuş, kente dönmüş. Sabaha kadar benim yanımda yatmış. Ertesi gün karımın saçlarını kestiğini ve matem giysilerine büründüğünü gördüm. Sonra bana, "Ey kocam, bu halime bakıp beni suçlama. Annemin öldüğünü, babamın da kutsal savaşta şehit düştüğünü öğrendim. Kardeşlerimden birini de akrep sokarak öldürmüş. Diğerleri de yıkılan bir binanın altında kalarak canlı canlı toprağa gömülmüş. Bunları duyunca ağlayıp sızlanmaktan kendimi alamadım" dedi. Onun bu sözlerini duyunca bir şey görmemiş gibi davranarak "Ne yaparsan yap, seni durduracak değilim" dedim. O da matemine bürünüp bir yıl boyunca derdini durmadan yenileyip gözyaşlarını bir çılgın gibi kederle kahrolarak ömrünü sürdürdü. Bir yıl dolunca bana sarayın bahçesinde türbe şeklinde bir mezar yaptırmak istediğini söyledi. Orada yalnız başıma kalarak ağlayacağım ve bu eve matem evi adını vereceğim dedi. Ben de gerekli gördüğün neyse yap dedim. Bu matem evini yaptırdı. Üstü kubbe, altı çukur olarak. Sonra da aslında ölmemiş olan ama iyice hastalanıp halsiz düşmüş kalan ve artık karıma hiçbir yararı dokunmayacak olan bu zenciyi taşıyıp buraya yerleştirdi. Ama zencinin bu durumunu boynuna şarap ve boza içmesine engel değildi. Ancak yaralandığı günden sonra hiç konuşmadı. Vadesi dolmadığı için yaşamını sürdürdü. Ve karım her gün sabah ve akşamları türbede onun yanına girip çılgınca gözyaşları dökerek dövünmesini sürdürdü. Ona içsin diye içki ve et suyu verdi. Bir yıl daha sabah akşam tutumunu terk etmedi ve ben sürekli olarak ona katlandım. Ancak bir gün ansızın yanına gelince karımı ağlayıp ellerini yüzüne çırparken buldum. Üzgün bir sesle şu dizelerini okuduğunu duydum. Sen gittin gideli ey sevgili, insanlardan soğudum, yapayalnız yaşadım. Çünkü sen gittin gideli kalbim sevmeyi unuttu. Ama bir gün döner de sevgilini ararsın. Ama bir gün döner de sevgilini ararsan yalvarırım bedenimi kollarına al ve mezarının yanı başına bir mezar yaptır. Sızlanmaları bitince elimden kınına sıyrılmış bir kılıçla ey haine, geçmiş ilişkileri inkar eden ve dostluğunu çiğneyen nankör sözlerini duydum deyip kolunu kıvırarak ona vurmaya başladım. Birden ayağa fırladı ve zenci benim yaraladığımı anlayarak anlamını ve kavrayamadığım sözler söyledikten sonra Büyümün faziletiyle Allah seni yarı taş, yarı insan etsin diye beni lanetledi. Ve o an hemen orada bu gördüğün hale geldim. Ne kıpırdayabiliyordum ne de bir harekette bulunuyordum. Böylece ne ölü ne de canlı sayılırım artık. Beni bu hale koyduktan sonra hükmettiğim dört adayı da büyüledi. Onları ortasında göl bulunan dört dağa dönüştürdü. Tebaamı da balığa çevirdi. Bu kadarla kalsa iyi. Her gün bana işkence ediyor. Deriden bir kemerle beni kamçılıyor. Kanım çıkıncaya kadar yüz kere vuruyor. Sonra da giysilerimin altına çıplak bedenimin tüm kaplayan kıllı giysiler koyuyor. Öyküsünün burasına gelince genç adam ağlamaya başlamış ve şu dizeleri söylemiş. Adaletini beklerken yüce Tanrım ve hükmümü sabırla susuyorum. İradenin böyle olduğuna inanarak ama felaketim içerisinde boğuluyorum. Bunu duyan sultan genç adama dönerek, sen benim dertlerime dert kattın. Söyle bana bu kadın nerededir diye sormuş. Genç adam, kubbenin altında yatan zencinin yanında. Her gün buraya geliyor, bana yaklaşıyor, beni soyuyor, kamçılıyor. Bense ağlıyor, haykırıyorum. Ama ona karşı kendimi savunmak için bir hareket yapamıyorum. Beni böyle cezalandırdıktan sonra yeniden zencinin yanına dönüyor, şaraplar, et suları götürüyor diye yanıt vermiş sultan. Vallahi benim sana unutulmayacak, benden sonra tarihe geçecek bir hizmete bulunmam kaçınılmaz orada artık demiş. Ve akşam saatinin yaklaşmasına kadar genç adamla konuşmasını sürdürmüş. Sonra hükümdar ayağa kalkmış ve büyücülerin gece ayinlerinden sonra vakit olan gece yarısı gelinceye kadar beklemiş. Tam o saatte soyunmuş ve kılıcını kuşanarak zencinin bulunduğu yana doğru yollamış. Oradaki mumları ve asılı lambaları görmüş. Öd ağacı, koku ve yayıldığı havayı koklamış. Sonra doğruca zencinin yanına ulaşmış. Kılıcını çalıp onu öldürmüş. Sonra onu sırtına alıp sarayın bulunduğu kör bir kuyuya atmış. Sonra da geri dönmüş. Zencinin giysilerini giymiş. Bir süre uzun ve yalın kılıcını savurarak türbede gezinmiş. Bir saat sonra sefil büyücü kadın genç adamın yanına gelmiş. İçeri girer girmez kocasını kamçılamaya başlamış. Delikanlı, ah yeter zalim kadın, zaten felaketim yeterince çekilmez. Ah acı bana diye yalvarmış. Kadın, peki sen bana acıdın mı diye yanıt vermiş. Benim sevdiğimi bağışladın mı? Hayır değil mi? Öyleyse katlan. Sonra da keçi kılından yapılmış giysileri genç adamın bedenine giydirmiş. Sonra da onu bırakıp yanına şarap ve kaynamış bitki suyuyla zencinin yanına gitmiş. Türbeye girince ağlamış. Ah ah diye haykırmış. Sızlanmaya başlamış. Ey efendim, ne olur konuş benimle. Sesini duyur bana efendim deyip acı dolu sözlerle şu dizeleri okumuş. Ey kalbimin sahibi, bu yaklaşma böyle sürüp gidecek mi?
Sonra hıçkırıklara boğulmuş. Ey efendim, konuş benimle, sesini duyayım. Bunun üzerine zenci kılığındaki sultan dilini ağzında dolaştırarak zenci taklidiyle Allah inayetinden gayrı kuvvet ve kudret yoktur demiş. Kadın sevgilisinin bu sözlerini duyunca neşeden haykırmış ve bayılmış. Sonra kendine gelerek ah efendim, artık iyileştin mi diye sormuş. Hükümdar sesini değiştirerek zarif bir tınıyla ah alçak, sana seslenmeye hiç de layık değilsin demiş. Kadın neden ama diye sorunca çünkü gün boyunca kocanı cezalandırmaktan başka bir şey yapmıyorsun. Ona bağırıp yardım istiyor ve bütün gün sabaha kadar geceleri uykumu dağıtıyor. Kocansa durmadan yalvarmaktan ve bağışlanmaktan, dilenmekten kendini alamıyor. Öylesine ki sesi tüm uykumu alıp götürüyor. Bunlar olmasaydı çoktan gücümü toparlardım. İşte sırf bu nedenle seni yanıltmaktan beni alıkoyuyordu demiş. Kadın, madem ki sen emrediyorsun, onu bulunduğu durumdan kurtarırım demiş. Sultan da evet onu kurtar, bana da huzur ver diye yanıt vermiş. Kadın emrin başım üstüne deyip ayağa kalkarak türbeden çıkmış. Saraya gelince su dolu bakır bir kap alıp üzerine sihirli bir sözcükler okumuş ve su tencerede kaynayan su gibi kaynamaya başlamış. Söylenen sözlerin yüzü suyu hürmetine ilk halini alman için seni bu durumdan kurtarıyorum demiş. Genç adam silkinip ayaklarının üzerinde durmuş. Kurtuluşuna sevinerek Allah'tan başka tanrı olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna tanıklık ederim demiş. Allah'ın inayetiyle selameti ve senin üzerine olsun diye eklemiş. Kadın da ona defol ve bir daha buraya gelme yoksa seni öldürürüm diyerek yanıt vermiş. O zaman genç adam iki elini havaya kaldırarak kaçıp gitmiş. Kadın türbeye dönmüş ve çukura inerek ey efendim ayağa kalk seni göreyim demiş. Öteki çok zayıf bir sesle daha bir şey yapmış değilsin. Huzurumun ancak bir parçasını sağladın ama derdimin asıl nedeni ortadan kaldırmadın demiş. Kadın ey sevdiceğim bu esas neden nedendir diye sormuş. Sahte zenci de önceleri eski kentin ve dört adanın halkının başkası olmayan bu göldeki balıklar bütün gece sudan başlarını çıkartıp bana lanetler yağdırıyorlar. İşte bu yeniden kuvvetlenmemi engelliyor. Neden budur. Onları kurtarmak sana düşer. Sonra da gel elimden tut, ayağa kalkmama yardım et. Çünkü o zaman mutlaka sağlığıma kavuşmuş olacağım demiş. Kadın zenci olduğunu sandığı hükümdara bu sözleri duyunca neşeyle ona ey efendim emrin başım üstünedir demiş.
Ve de Bismillah diyerek mutlulukla ayağa kalkmış, koşmaya başlamış. Sonra gece gelince Şehrazat susmuş. İşittim ki ey bahtı güzel şah, genç büyücü gölden eline bir parça su almış ve üzerine gizemli sözler söylemiş. Balıklar kıpırdamaya başlamış ve başlarını kaldırıp o anda yeniden Ademoğullarına dönüşmüşler ve kentte oturanların büyüsü çözülmüş ve kent güzel çarşıları ve her biri işinin başına dönmüş olan esnaflarıyla parıl parıl bir şehir olmuş ve dağlar eskiden olduğu gibi adalara dönüşmüş. Bunun üzerine genç kadın hemen zenci sandığı sultanın yanına dönmüş ve ona "Ey sevgilim, bana cömert elini uzat öpeyim" demiş. Sultan ona alçak bir sesle "Yanıma yaklaş" demiş. Kadın yaklaşmış. Sultan birdenbire kılıcını çekip kadının göğsüne öyle bir saplamış ki kılıcın ucu kadının sırtından çıkmış. Sonra sultan yeniden kılıcı vurmuş ve kadın ikiye bölünmüş. Bundan sonra oradan çıkıp onu ayakta bekleyen büyülenmiş genç adamı bulmuş. Kurtulmasından dolayı iltifatlarda bulunmuş. Genç adam da onun elini öpmüş. Coşkuyla şükranlarını sunmuş. Bunun ardından hükümdar ona kentte mi kalmak istiyorsun yoksa benimle ülkeme mi gelmek istersin diye sormuş. Genç adam da ona ey zamana hükmeden hükmeden hükümdarım, buradan seninle ülkene ne kadar mesafe var biliyor musun diye sormuş. Sultan da iki buçuk gün diye yanıtlamış. Bunu duyan genç adam, hükümdarım, eğer uyuyorsan uyan, buradan ülkene dönmek için Allah'ın izniyle tüm bir yıl gerek demiş. Eğer sen buraya iki buçuk günde gelmişsen kentin büyülenmiş olmasındandır. Sonra ben de ey şahım, seni göz açıp kapayıncaya kadar bir zaman içerisinde terk etmeyeceğim. Hükümdar bu sözleri duyunca sevinmiş. Allah'a şükürler olsun ki seni yoluma çıkardı. Sen bundan sonra benim evladımsın. Madem ki Allah bana bugüne bir evlat vermemişti. Bundan sonra birbirlerinin boyunlarına sarılmışlar. Bunun ardından daha önce büyülenmiş olan şehzadenin sarayına doğru yürümeye başlamışlar. Şehzade ülkesinin ileri gelenleriyle Mekke'ye giderek kutsal hac görevini yerine getirmiş. Bunun üzerine gerekli tüm hazırlıklar yapılmış, şehzade ile hükümdar yola koyulmuşlar.